Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kazıkazan videosuyla daha sizlerle beraberiz. Ee, kuponlarımızı aldık, kahveye geldik. Her çeşitlerden birer tane aldık.
Gidiyor mu?
Milyonerler Kulübü'nden yeni kazıyacağız. Bu yenilenmiş iki yüz T L oldu. Kazacak olduğumuz hepsinden birer tane. Şans yıldızı yüze katla, Mega Altın, Milyonerler Kulübü, Altın Gol ve Çifte Şans. Bakalım neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Biraz ışık yansıması var. Nasıl tutayım ben? Şöyle bir saniye. Bak bakayım. Bir saniye şöyle yapayım. Heh. Tam böyle biraz daha iyi.
Kayfeci.
Tam üstte ışık var da ondan dolayı.
Ben oraya geçiyorum ya. Ama o da var.
Orası biraz daha iyi mi? Evet, altına da gazete koyduk. Kahveci kızmasın. Bakalım ikramiye bulabilecek miyiz? Şans yıldızıyla başlıyoruz. Yalnız o tarafa geçmem lazımdı benim. Evet, kusura bakmayın, artık size daha iyi bir izlenim verebilmek için yerimizi de değiştirdik. Böyle biraz daha daha net oldu. Devam ediyoruz kazımaya. Uğur böceği, Uğur böceği. Evet, geldi bir Uğur böceğimiz yüz T L. Kendisini kurtardı. Bakalım devamı var mı? Yok. Burada Uğur böceği bulduk. Bonustan bir şey gelmedi. En azından amorti kendisini kurtardı kuponumuz. Sıradaki on beş, kırk sekiz, yirmi dokuz, dokuz ve on üç. otuz iki, kırk beş, yirmi beş, yirmi altı, on altı yok. on dört, on beş var. kırk üç yok. otuz bir. kırk bir kere maşallah diyelim. otuz üç, otuz altı ve bir. Ödüllerden gelir mi? Para sembolü gelmedi. Bu kuponumuz boş. Diğer kuponumuz Mega Altın geliyor. on dört. Arkada bir tane kaldı galiba. otuz iki, yirmi altı, otuz, yirmi bir, dört ve otuz dört. otuz bir yok. on üç, on dört var. yirmi beş, otuz altı, on bir, yirmi yedi, yirmi altı var. yirmi. Toplamda bin T L'lik kazıyoruz. Bakalım bin T L'nin dönüşü ne olacak? otuz üç yok, on beş yok, üç yok, on iki yok. yirmi sekiz, on, altı, otuz beş, dokuz ve on dokuz, otuz sekiz, yirmi dokuz, on sekiz, otuz yedi, yirmi ve dokuz maalesef. Ödüllere bakalım. Ödüller de boş. Mega altında boş çıktı. Bakalım gol atabilecek miyiz? Parayı mı değiştiriyorsun?
Evet, para biraz yeni gibi.
Hadi bakalım.
Lazım.
Bakalım gol atabilecek miyiz? Evet. İlk de golümüzü attık. Devamı var mı? beş üç yedik. sekiz yedi. altı dört. üç iki. Bir anlık umutlandım. beş iki. altı yedi. iki altı. sekiz beş. Evet, bir tane gol attık. Bakalım neymiş? Çarpı bir. iki yüz T L. Kendisini kurtardı bu kuponda. üç yüz T L oldu ve Milyonerler Kulübü. Aslında benim favori oyunumdu bu. Daha önce sekiz kırk, kırk bir bir, kırk dört ve iki sayılarımız on yedi, otuz iki, on iki, otuz üç ve yirmi bir, yirmi üç, yirmi dokuz, altı yok, kırk iki, yirmi dört, on sekiz, kırk dokuz, yirmi, yirmi altı, on bir, yirmi sekiz, on üç yok, üç yok, otuz beş ve kırk üç. Maalesef bu da boş. Ve sonuncu kuponumuz çifte şans. Sayılarımız altı, kırk yedi, sekiz, kırk dört, on üç ve otuz dört. on, üç, beş, on bir, yedi ve otuz üç, on beş, yirmi altı, otuz sekiz, otuz yedi, yirmi iki, Yonca on bin. Ah, gelir mi acaba?
Ben iniyorum aşağı.
otuz iki, yirmi bir, yirmi dokuz.
Oo,
otuz bir, kırk bir, kırk üç, yirmi üç, kırk dokuz, on sekiz, on yedi, bir yonca daha ve on dokuz. Kazıdığımız kuponlardan sadece şu kuponumuza iki yüz, şu kuponumuzda yüz T L, üç yüz T L çıktı. yedi yüz T L zararla günümüzü kapatmış olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar, eğer kanalı izlediyseniz, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz bekleyip durun. Hadi öptüm.